Nurhanın El İşilerinden merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel, kolay bir modelle sizlerleyim hanımlar. Modelim iki renkli, güzel bir model. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelimi şöyle göstereyim. Çok kolay bir model. Arasına bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ara çim yaptım. altı İpimi aldım, kaldığım yerden devam ediyorum. Yanındaki kutuya girdim, kapattım. üç zincir çektim. Arkasına girdim, kapattım. Tekrar iki zincir çektim, kutuya girdim, kapattım. Arada yedi tane ara çim oldu hanımlar. Bir zincir çektim. üç sefer tığıma doladım. İkinci kutuya girdim. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. Yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir trabzan, iki trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü trabzan, iki sefer tığıma doladım. Üçlü dördüncü trabzan, bir, iki, üç zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne doldurdum. Yuvaya bir sık iğne girdim, kapattım. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekilde on ilmek tamamladım. Tekrar girdim. Kapattım. Bir zincir çektim, sabitledim. Yanındaki kutuya girdim. Kapattım. İlmeklerimi çıkarıyorum. Son ilmeğimi aldım. Devam ediyorum. İki zincir çektim. Yanındaki kutuya girdim. Bir trabzan. üç zincir çektim. Trabzan arkasına girdim, kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Yanındaki kutuya girdim, kapattım. Aradaki çimler bu şekilde devam ediyorum. Bunu bu şekilde tamamlamış oldum. Diğer ipime geçiyorum. İpimi sabitledim. Motifimizin tersinden bu şekilde ilk ilmeğe girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. İkinci ilmeği aldım. Tekrar bir zincir, sıradaki ilmek, bir zincir, sıradaki ilmek, tekrar bir zincir, sıradaki ilmeğe girdim. Yaprağın tepesindeki zincire girdim, kapattım, çeviriyorum. Bir zincir çektim. İlmeklerin arasına girip kapattım. İki zincir çektim, tekrar aynı yere girdim, kapattım. Bir sonrakinin arasına girdim. İki zincir, yine aynı yere girdim, kapattım.
Sırayla devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere girdim. Sıradakine tekrar bir sık iğne girdim. İki zincir araya girdim. Bir sonrakine bir sık iğne, iki zincir, yine aynı yere girdim. Bu şekilde tamamladık hanımlar. İpimi kesip toparlayıp dönüyorum. İpimi kestim, toparladım hanımlar. Modelim harika oldu. İster yap ört, ister hediye yap, ister çeyize yap hanımlar. Gerçekten de harika bir model. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.